Hikaye: Robot garson ve sonsuz döngü. Bir zamanlar, Servis üç yüz adında bir robotun barmen olarak çalıştığı, tamamen robotların devrelerini biraz olsun sakinleştirmek üzere takıldığı bir bar varmış. Servis üç yüz işletim sistemine o kadar çok güveniyormuş ki, var mı bu robotlar aleminde benden hızlı bir servis robotu dermiş. Ve ben hatasız kodluyum diye diğer robotlara hava atarmış. Bir gün bara eski model bir analiz robotu, devreleri hafif atmış bir şekilde gelmiş. Bu robotun devreleri sürekli atar lakin güncelleme bile yapmazmış. Servis üç yüz devreleri atan bu robota, merhaba size nasıl yardımcı olabilirim der ve eski model analiz robotu. Devrelerim yine attı, lütfen bana enerji seviyemi optimize edecek bir menü öner der. Servis üç yüz çok güvendiği algoritmasını çalıştırır ve umursamaz bir robotik ses ile size bir adet atomik enerji çorbası, iki nanoyakıt hapı ve bir bardak lityum iyon karışımı öneriyorum, siparişi onaylıyor musunuz der. Analiz robotu, öneriyi dikkatlice dinler ve beklenmedik bir cevap verir. Hayır, bu çok fazla enerji. Zaten devrelerim atık, bana orta enerji seviyesi bir menü öner diye cevap verir. Servis üç yüz çok güvendiği devreleriyle yeniden bir menü hazırlar ve analiz robotuna bir atomik enerji çorbasının yarısı, bir nanoyakıt hapı ve yarım bardak lityum iyon karışımı önerir ve diğer robota sorar. Onaylıyor musunuz? Analiz robotu güncelleme eksikliğinden dolayı devreleri atmış halde cevap verir, bu da fazla, daha düşük enerji seviyesi bir menü öner. Ve bu döngü böyle devam eder, servis üç yüz her defasında menüyü daha küçük parçalara böler, ancak analiz robotu bir türlü memnun olmaz. En sonunda servis üç yüz, işlemcisini tamamen yoracak şekilde şu öneriyi yapar, size mikro enerji atomu servisi sunuyorum. Bu, bir enerji çorbasının milyarda biri kadar bir parçadır. Daha fazla küçültmek için atom altı parçacıklara bölmem gerekecek der. Analiz robotu bir süre durur ve ardından şunu söyler. Sanki bu da fazla gibi, sanırım sipariş vermemek en iyisi ve ha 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 diye güler. Servis üç yüzün işlemcileri bu cevap karşısında o kadar ısınmıştır ki acil durum soğutma sistemi devreye girer ve sistem bir uyarı mesajı gösterir. Hata, sonsuz döngü algılandı, lütfen müşteri robotunu formatlayın. Restorandaki diğer robotlar da eski model analiz robotunun ne sipariş edeceğini merak ettikleri için orada bu sohbete devrelerinin olanak verdiği ölçüde odaklanmışlardır ve bu olay karşısında kahkahalara boğulurlar. Servis üç yüz hatasız olduğunu düşünüyordu, lakin eski model bir analiz robotunun kafa karıştırıcı döngüsünde kayboldu. O günden sonra restorantın duvarına şu tabela asılır: sonsuz döngü, servis üç yüzün en büyük kabusu.